Adıyaman'da yaşayan İzci ailesi evlerinin önündeki logarın taşması sonucu mağdur oldu. İzci ailesi belediyeden dert yandı.
Ama abi sıkışmış görünüyor, poş görünüyor bu der mi?
He. He. Doldurmuş, çabuk doldurmuş.
Her yıl aynı sıkıntıyı yaşadıklarını belirten aile, bu üçüncü kez her zaman aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Evimiz pislik içerisinde kalıyor, belediyeyi arıyoruz, bize sizin sıranız gelirse ilgileniriz diyorlar. Bu sadece bizim sorunumuz değil, bütün mahalle aynı sıkıntıyı yaşıyor. Belediye bu sorunu bir an önce çözmeli şeklinde açıklamalarda bulundular.
Valla mağduriyetimiz belediyenin bu nasıl diyeyim çalışma sistemi çok. Üçüncü seferdir bu şekilde evimize pislik doluyor. Yani şehir şebekesinde kaynaklanan bir şey bu. Kendi evimizden de kaynaklanan bir şey değil bu. Üçüncüdür bu. Daha önce kışın yapıldı bu. Aynı şekilde oldu. Evi komple pislik aldı. Belki bir ay 40 gün boyunca o evin temizliği sürdü. Herhangi bir maddi hasarı da kimse karşıladığı veya üstlendiği şey yaptığı yok. Aynı şekilde kendi gözünüzle görüyorsunuz. Tam 2 saat olmuş. Ben ekip çağırıyorum. Beyefendiler sıraya koymuşlar. Koca Adıyaman Belediyesi'nin tek ekibi çalışıyormuş. Bayram dolayısıyla bilmem neymiş. O kadar büyük belediye ise nasıl bir ekip tek ekip çalıştırabiliyor da insanları mağdur edebiliyor. Bir de insanlar telefon açıyorsun. Vay efendim işte sıranı beklemek zorundasın. Ya kardeşim benim evime pislik doluyor. Aynı şekilde bir belediye başkanının evine veya orada çalışan bir insanın evine aynı şekilde bu pislik dolduğu zaman acaba 2 saat bekleyebilecek mi? Aynı ekibi sırasını bekleme şansı var mı? Bunu bana yapıyorsa kendisi de aynı şekilde katlanabiliyor mu? Ben telefon açıyorum, küstah bir şekilde bir de diyor ki sıranı beklemek zorundasın. Belediye ise çalışma yürütüyorsa biz belediye görmemiş insan değiliz. İstanbul'da da yaşıyorum ben. Adama telefon açtığın zaman 5 dakika içerisinde ekip orada. Mağduriyetini gideriyor. Varsa maddi zararı varsa dahi karşılıyor. Şu anda belediye başkanı kendi evinde oturmuştur rahat bir şekilde. Çalışan insan hiç umurunda mı? Başında kimse şefi yok, amiri yok, memuru yok. Adam nasıl olsa Adıyaman halkı koyun gibi resmen her şey kim ne derse he tamam deyip geçiyor. Başka bir şey yok. Bizim gördüğümüz, anladığımız bu. Seçim zamanı olduğu zaman meydanlara inip işte bize oy verin, biz şöyle yaparız, böyle yaparız, mağduriyet kimseyi mağdur bırakmayız. Ah, seçimi aldıktan sonra hal budur. Yo, yapılan öyle, bu üçüncüdür. Alınmış olsa zaten aynı şekilde bir daha çıkmaz bu. Doğru mu? Ben daha önce bildirmişim. Aynı şekilde ekip geldi. Evin içini komple, yani şu anda sadece şuraları kaplamış. Daha önce evi komple, iki daireyi komple bastı.
Adam yola döşemiş şu kadar küçücük bir boru. Şehir şebekesini nasıl kaldıracak? O logar şey pisliği nasıl kaldıracak? En ufak tıkanmada direkt vuruyor, alttan çıkarıyor. Ya yetkililere insanlar görüyor netice itibariyle insanların mağduriyetini, yani insanları mağdur etme gibi hakkı var mı? Madem seçim zamanında ortaya meydanlara inip işte bana oyunuzu verirseniz ben size şu şekilde davranırım, şöyle iyi yaparım, böyle güzel yaparım deyip de iş bittikten sonra herkes kendi yuvasına çekilip insanlar da mağdur edildi miydi bu? Yani ne yönetimdir ne belediyeciliktir. Ya bizim gördüğümüz belediyecilik bu değil yani. Çalışma sistemi bu değildir. İki tane memuru oraya oturtup yani sanki belediye başkanı o insanmış gibi. Ben telefon açıyorum, küstah bir şekilde de diyor ki kardeşim beklemek zorundasın. Ya bu nedir? Sen vatandaşa hizmet etmek zorundasın ya. Benim vergimi, ben vergi veriyorum, benim vergim sayesinde sen maaş alıyorsun. Doğru değil mi kardeşim? Ben vergi vermezsem sen maaşını nereden alacaksın? Belediye nereden geçinecek? Daha diyecek bir şey kalmıyor yani. Mutlak suret edeceğim. Bugün gitmişim savcılık bayram günüdür diye savcılıktan nöbetçi savcılık da yok. Hatta siz de belki oradaydınız, gördünüz. Nöbetçi savcı yok. Ben nereye bildireceğim? Aha şimdi polis arayayım. Bir tane ekip buraya gelip olay olmadığı için geleceğini tahmin etmiyorum. Onu da arayacağım. Gidip karakola suç duyurusuna da bulunacağım. Sonradan savcılığa iletilecek. Ama bunu yetkililer kale alır veya almaz. Ama önlemini alır veya almaz. Gerisi de onların vicdanına kalmış bir şey diyeceğim yani. Ha ben kanuni hakkımı kullanmayacağım mı? Kullanacağım. Gerekli suç duyurusu neyse yapacağım. Adalet işliyorsa neticesini bize bildirir.
Ama abi sıkışmış kirne, poş kirne bu dar.
He. He. Doldurmuşuz, çabuk doldurmuş.